Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, iki bin yirmi üç Haziran ayı aylık burç yorumlarıma hoş geldiniz efendim. Öncelikle hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bol bereketli ayların sizlerle olması dileğiyle. Bakalım siz sevgili Başak Burcu arkadaşlarımı bu ay neler bekliyor? Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, yükseleni Başak olanlar dört Haziran'da Yay burcunda on üç derecede bir dolunayımız var. Sizler bu dolunayı dördüncü evinizde ev, yuva, aile, evimizin içi, alım, satım, emlak konuları, arsa taşıma, düzen değiştirme, ailemizle birlikte alacağımız kararlar, çocuklarımızı ilgilendiren konular, ebeveyni olanlar. Burada bir tamamlanma, bir sonlanma, bir çözümlenme, iki bin on beş iki bin on yediden beri gelen konuların, o yıllardaki konularınızı düşünün, bir tamamlanması, sonuçlanması, nihayete ermesidir. Dolunaylar görünürlüğü getirir. Geçmiş konulardaki bir takım konuların, hallolmamış konuların tamamlanmasını getirir. Aynı zamanda bu dolunay Merkür-Uranüs kavuşumlu olacak. dokuzuncu evinizde hayata bakış açınız, inançlarınız, hayat felsefeniz, hayattan beklentileriniz, eğitim, öğretim konular, öğretim konuları, üniversiteler, uzak yolculuklar, ticari pazarlama konuları, yurt dışı konuları, uzaktaki kişilerle çözmeniz gereken konularda ani birdenbire gelişen olaylar gündeminizde olacağı bir ayla giriş yapıyorsunuz. beş Haziran'da Venüs'te burç değiştiriyor. Yengeç burcundan çıkıp Aslan burcuna on ikinci evinize geçiş yapacak. on ikinci evinizde bilinçaltı travması, bilinçaltımızda bizi meşgul eden, kendimizi sorgulamamız, inzivaya çekilmemiz, bunun yanında kendi içsel sezgilerimizin kuvvetlendiği bir dönemde aynı zamanda rüyalarımızın yoğun olduğu bir dönem, gördüğümüz rüyaların bize gelecekteki verdiği şifreler, gün yüzüne çıkan konular, arka planda dönen konular, aile ile ilgili bir takım konuların gündeme gelmesi, bir ilişkideki toksitlenmiş bir ilişki veya takıntı bağımlı oluşturduğumuz bir ilişkide e, bazı gerçekleri görme, hayal kırıklıkları da olabilir. E, onun için olumlu olumsuz her şeyi düşüneceğiz. Biraz kibir olabilir, biraz agresyonlar yüksek olabilir, kontrolsüz öfkeler söz konusu olabilir. Sen ben, kıskançlıklar, manipülasyonluk durumlar, manipüle edilmeler, bunlar da gündemimizde olabilir. Bunları yaşamamak adına şifalanmaya doğru gitmek, size iyi gelen konulara yönelmek, ee, Ve daha iyi düşünüp çözümleme yoluna gitmek hayrımıza olacaktır. Gerekirse danışmanlık almamız gerekiyor. Sağlık konuları da gündemimizde olacak. Ee, sağlıkla ilgili bir takım konularda şifalanma veya tedavi yöntemlerini değiştirme gibi durumlarda gündemimizde olacağı bir ay. Ee, şimdi on bir Haziran'da da Merkür İkizler Burcu'na geçiyor. Sizin onuncu evinize hızlı bir şekilde geçiyor. Boğa Burcu'nda uzun zamandır retrodaydı. Hızlı birdenbire değişen fikirler, ani gelişen durumlar, onuncu evinizde iş ve mesleki alanlarda bazı hayal kırıklıkları da olabilir. Beklentilerinizin altında olaylarla da karşılaşabilirsiniz. İş ve mesleki konular, evlilik konuları, toplum önündeki görünürlüğünüz, statünüz, yer değişimi, taşınma, düzen değiştirme, iş değiştirme ve işle ilgili hak edişler de gündeminizde olabilir. Aynı zamanda on bir Haziran'da da Plüton Kova burcunda geri hareketine başlıyor. Retrosunu Oğlak burcunda tamamlayacak on üç Ekim'e kadar, daha sonra da ileri hareketine geçecek. Kova burcuna tekrar geri dönecek iki bin yirmi dört yirmi dört Ocağı kadar. Şimdi Oğlak burcunda Plüton beşinci evinizde yatırımlar, şans evi, finansal, parasal konular, kaçırdığınız fırsatlar, çocuklarla ilgili konular, ebeveynlerinizin hayatındaki bir takım konular, evlilik, flört, ilişkiler konusunda e, hızlı bir takım gelişmeleriniz de gündemde. Buradaki değişim, e, birdenbire ani bir ilişkiyi bitirebilirsiniz. Uzun zamandır sorguladığınız bir ilişkiniz, takıldığınız, bağımlılık oluşturduğunuz konuda e, bir değişime gidebilirsiniz. İlişkilere bakış açınız değişebilir. İlişkisi olmayanlar yeni bir ilişkiye doğru da gidebilir. Finansal ve parasal konular, yeteneklerinizle ilgili ikinci e, alternatifler, ikinci tercihler gündeme gelebilir. Yatırımlar ve finansal konularda dengelemede Plüton burada parasal konularda da kazançlar konusunda ve üretmekle ilgili, e, dengelemekle ilgili hayatınızda bir takım değişimler, ilişkilerinizde bitişler olabilir. Sert bir açı gerçekleşecek. Plüton Mars arasında olsun, Venüs arasında e, kare açılarımız var. Kareler biraz sıkıntı oluşturur, gerginlik oluşturur, sen ben davası oluşturur. Ee, burada kıskançlıklar, kıskanma, kıskanılma, bunlar da çok gündeminizde olacak. İlişkilerde bir çatırdama da gündeminize gelebilir. Birdenbire ne olduğunu anlayamadığınız bir ilişki bitişi. Sallantısı vardır ama bitirememişsinizdir, takılmış kalmışsınızdır. Ama birdenbire artık bir şeylerin bitmesi gerekiyordur. Şifa getirmeyen hayatınızda çürümüş ne varsa Plüton zaten değişime dönüşüme doğru götürdür.
on yedi Haziran'da Satürn Balık burcunda geri hareketine başlıyor yedinci evinizde. yedinci ev ortaklıklar, ciddiyetle işte sağlam, akıllı bir şekilde, mantıklı bir şekilde üzerinde, üzerinde durduğumuz ilişkiler, ikili ilişkiler, her türlü ikili ilişkiler, eş, partner, ortaklık, hukuki konularla ilgili burada e, tekrar gündeme gelecek olan ortaklıklar ve ikili ilişkilerinizde e, uzun kalıcı kararlara doğru gitmek adına yeni fikirler, yeni teklifler de gelebilir. on sekiz Haziran'da İkizler Burcu'nda yeni bir ay var. Yeni ay gerçekleşecek onuncu evinizde. Yeni aylar yeni girişimlerdir. üç gün öncesi, üç gün sonrası yeni girişimler için tavsiye etmeyiz. Karanlık modundayken ay e, bir şeylerin durması, geçmiş konular gündeminizde olur. Bir takım aksilikler, olumsuzluklar gündeme gelebilir. üç gün sonrası ve üç gün öncesi dikkatli olmamız gerekiyor. İş ve mesleki alanlarda değişimler, kariyerinizin değişimi, kariyerinizin getirileri, bunun yanında taşınmalar, evlilikler gündeminizde olacak. İyi giden bir ilişkiyi de üst seviyeye getirebilirsiniz. Veyahut e, davalık konular, uzun süredir devam eden bir davanın bitmesi de gündeminizde olabilir. Yeni bir düzene doğru gidebilirsiniz. Haziran ayından beri, başından beri düşündüğünüz bir konunun da tamamlanması da gündemde. yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. on birinci evinize Güneş girdiği alanı e, aydınlatır. E, burada sosyal çevreniz, sosyal ortamlarınız, e, sosyal çevrenizden gelecek destekler, beraber iş yaptığınız, tek başınıza değil de ekip içerisinde yapacağınız işler, sosyal medya, sanatsal yönleri, e, faaliyetlerle ilgilenen arkadaşlarımız burada güzel destekler alacaksınız. on birinci ev kariyer, kariyerin getirileri, aşk evi, ilişkiler evi. Burada yepyeni bir düzene doğru gideceksiniz. Ee, bazı şeylerin de bazı konularda artık daha da netleşmiş olacaksınız. yirmi yedi Haziran'da da Merkür Yengeç Burcu'na geçiyor. Ee, ikinci bir alternatif, e, sıkıldınız, üzüldünüz Haziran'ın başında. Mayıs sonu ve Haziran başı çok önemliydi. Sıkıldınız, üzüldünüz, hayal kırıklığına uğradınız. Burada tekrar enerjilerin yükseldiği bir uyandığınız, o üzerinizdeki bitki örtüsünü silkeleyip de farklı projeler, farklı düşünceler, imzalar, teklifler, anlaşmalar, araç konuları, kardeşler, kuzenlerle ilgili halledeceğiniz konular, sosyal çevrenizden alacağınız bir takım destekler, ve işbirliği, kariyerin getirileri, kazançlar, mücadele ettiğiniz yolda hayatınızda çürümüş ne varsa Plüton'un etkisiyle de bir büyük değişime, dönüşüme doğru e, gideceğiniz süreçler görünüyor. Kiminiz taşınacak, uzaklara gidecek, yurt dışı konuları olanlar var, yurt dışı projeleri, yazılım güncelleme, e, bunun yanında hayatınızda ne varsa çürümüş her şeyi çıkarıp artık içinizdeki size iyi gelen, e, kendinizi iyi hissettiğiniz alanlarda, sosyal çevrenizde de bir takım insanları elediniz, gizli saklı ne varsa ortaya çıkıp da bundan sonra engel oluşturan konulardan ayıklanıp yürümek istediğiniz yolda, katlet yol almak istediğiniz yolda artık kimlerle yürüyeceğinizin kararını verip bir aydınlığa doğru gideceğiniz hızlı gelişmelerin, haberlerin, fikirlerin, projelerin gündeme gelmesi, fikir değişimleri de olabilir. İkinci alternatifler de çıkabilir. İkinci evlilikler de gündeme gelebilir diyorum. Hepinize iyi aylar diliyorum. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın.